Evet arkadaşlar, yine annem pasta gibi bir şey yapmış. Yani bunu hamur yoğurma makinesiyle falan çırpıyor. Ondan sonra işte bu arada zaten kalemim kaybolmuştu. Yazmıyordu zaten o, yani kayboldu, iyi oldu. İnşallah yani kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim. Ve yani annem gerçekten güzel bir pasta yaptıysa bunu yani tek başıma bitirmeyi düşünüyorum ailecek. Ve ailemle paylaşacağım ama annem üstüne sos falan filan dökerse daha güzel olur. İnşallah döker. Böylece daha güzel olur ve bitirmek için daha çok heveslenirim. Böylece daha güzel olur. Yani şimdi evimizin manzarasına bakıyorum, daha değişik şeyler görüyorum. Neyse, buraya odaklanalım. İşte annem içine sos falan filan dökmüş. İşte kırmızı soslar dökmüş. Ve yani güzel duruyorlar. Yani eğer vişnelidir. Vişneli olmadıysa yemem. Yani çok güzel olmaz. Böyle bir şey olmazsa inşallah güzel bir şeyler olur. İçine tadına bakıyorum. İnşallah çikolatalı, çikolatalı değilse de yine iştahım kaçabilir. Yani inşallah iştahım çok kaçmaz, yoksa iştahımı geri tutmak zorunda kalacağım. İnşallah yani tahta kalemini de bulurum. Yani yazmasa da yani bulsam da iyi olur. Hadi bunu güzel olursa YouTube'da paylaşacağım.